Geçtiğimiz günlerde yine aslında Tüpraş'la alakalı hedef fiyatlar aracı kurumlardan gelmişti. Bunu sizlerle paylaşmıştık. Hani Tüpraş'ın grafiğiyle videomuzu açıyoruz. Niye? Türkiye'nin hani o koca olan derler ya, hani en köklü şirketler arasında bulunan bir Ereğli, bir Tüpraş gibi, bir Ford gibi. Tüpraş'ta yani şöyle bir baktığımızda tarihi zirvesi iki yüz liralardan çok değil, iki hafta öncesine kadar yüz altmış liralara kadar sarkmış. Şimdi tekrar yirmi günlük hareketli ortalamasını kesmiş. Yukarıya doğru yüz yetmiş üç T L'lere gelmiş durumda. Şöyle bir Tüpraş'ın geçmişine baktığımızda hani derler ya, savaş çıkarsa Tüpraş al gibi mesela. Ya da ekonomik sıkıntılarda Tüpraş al ya da siyasi sıkıntılarda Tüpraş al gibi. Kolay kolay iki yüz günlük hareketli ortalamasına gelmiyor. Mayıs iki bin yirmi üçte iki yüz günlük hareketli ortalaması altmış liralara kadar gelmiş. Şimdi yaklaşmış. E tabii ki daha çok kazandıran şirketler yok mu? Var tabii ki. Ama benim param değerli kardeşim, yastık altında durmasın. Burada en azından borsada değerlensin ama kafamı yastığıma rahat koyayım diyorsanız böyle köklü şirketlerden alım yapacaksınız. Borsa İstanbul'un en köklü şirketler arasında tabii ki Tüpraş'ta var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bin dokuz yüz seksen üç yılında borsada işleme başlamış. bin dokuz yüz elli dokuz yılında, hatta şirketlerin kuruluş tarihleri bunlar. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ford Otosan, bin dokuz yüz otuz üçte Türk Hava Yolları, bin dokuz yüz elli dörtte Türk Traktör, bin dokuz yüz otuz beşte Şişecam, bin dokuz yüz elli dörtte Alarko, bin dokuz yüz elli beşte Arçelik, bin dokuz yüz altmış dörtte Coca-Cola Türkiye kurulmuş ve Türkiye'nin Borsa İstanbul'daki en köklü şirketleri, işlem gören en köklü şirketler olarak şu an karşımızda duruyorlar. E yatırım yapılmaz mı? Yapılır. İçinden iki tanesini seçin. Portföyünüzün en baba iki şirketi olsun. Bunlara kademeli ufak ufak yatırım yapın arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama en azından sizde de ya ben o şirketin ortağıyım diyecek üç beş lotunuz bulunsun bence. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.